Allah güzeldir, güzeli sever ve işlerin de güzel yapılmasını ister. Bir işin güzel olduğunun, hayırlı olduğunun işareti de o işi yaparken benlik duygusu olmadan, egosuz bir şekilde yapılmasıdır. Peki nedir benlik? Benim dediğim olsun. Benim dediğimi yapın. Niye benden izin almadın? Niye benim dediğimi yapmadın? Hep ben, ben, ben. Ne kadar hayatınızda ben varsa Allah'la aranızda o kadar perde var demektir. Evet, imtihan dünyasındayız ve insan için en büyük bela, en büyük imtihan da benlik belasıdır. Yani nefsaniyettir, egodur. Benlik acıdır, benlik israftır, mutsuzluk sebebidir. Nefsini kontrol edemeyen insanlara bakın, hep mutsuzlar. Çünkü nefis insana sadece Allah'ı tanısın diye verilmiştir. Nefis adi, değersiz işlerle meşgul olsun diye verilmemiştir. Benlik israftır, benlik haramdır. Benlikten arınıldığı zaman işte o zaman insan Allah'a yakınlık sağlar. Tasavvufta çok meşhur bir söz vardır. Sen çıkarsan aradan, ortaya çıkar yaradan. Yani nefsini, benliğini aradan çıkardığın zaman Allah'la arandaki perdeyi kaldırmış oluyorsun. Allah'la arandaki perde kendinsin. Bir Müslümanın yaptığı herhangi bir iş benlikten, egodan kaynaklanmıyorsa işte o iş güzeldir ve Allah o işten razıdır. Egosuz olarak yapılan bütün işler ibadet sayılır. O zaman çalışmak bile ibadet olur. Çünkü orada benlikten kaynaklanan bir hırs yoktur. İnsanları ezmek, en iyi olmak yarışı yoktur. Çıkar çabası yoktur. Hayatımızda benliğimizi bir kenara bırakabilir miyiz? Yaptığımız işi benliğimizle değil de ruhumuzla, kalbimizle o işi yapabilir miyiz? Beklentisiz, çıkarsız, nefsani arzular olmadan yapılan işler salih işlerdir, güzel işlerdir ve Kur'an bizden bunu istiyor. Bir insan için hayattaki en önemli şey kesinlikle benlikten, yani egodan kurtulmaktır. Egolu bir şekilde yapılan ibadetler bile insana faydalı gibi gözükür, aslında zarar da vermektedir. Benlikten daha büyük bir günah yoktur. Çünkü günahlar zaten benlikten kaynaklanıyor. Dolayısıyla benliği ortadan kaldırdığın zaman günah da kalkmış oluyor. O yüzden bu o kadar önemli bir konudur. Bütün tasavvuf konuları hep benliği ortadan kaldırma, benliği saflaştırma çalışmalarıdır. Fakat şunu da unutmayalım. Bedenin istekleriyle benliğin isteklerini birbirine karıştırmayalım. Bedenin arzuları ayrıdır, nefsin arzuları ayrıdır. Bedenin arzuları iyi yiyip içmek, güzel giyinmek, süslenmek, cinsel ilişkiye girmek, bolca yatıp uyumak, eğlenmek gibi şeyler bedenin istekleridir. Peki benlikten kaynaklanan istekler nelerdir? Mesela ön plana çıkmak, baş olmak, göze girmek, etrafa maddi manevi hükmetmek, sevilmek, övülmek, takdir görmek, makam, şan, şöhret sahibi olmak, bunların hepsi benliğin arzularıdır.
Şu sonsuzluğun yanında insan nasıl ego yapabilir? Nasıl ben diyebilir? Sen kimsin ya? İnsansın işte. Tuvalete gidiyorsun herkes gibi. Bir damar tıkanıklığı olsa, bir kalp krizi geçirsen ölüp gideceksin, knockout olacaksın. Bir damla meniden yaratılmışsın. Bir damla mundar sudan olmuşsun. Yani neyine güveniyorsun? Sen doğmamışken, dünyada yokken adın bile anılmıyordu. Yarın da anılmayacak. Yani sen öldükten sonra da dünya dönmeye devam edecek. Güneş ısıtmaya devam edecek. Yani sen neyinle gururlanıyorsun? Neyinle büyükleniyorsun? Benliği, egoyu bırakalım arkadaşlar. İnsanın başına en büyük bela kendi egosudur. Tasavvuf da zaten tamamıyla insanın benlik duygusundan arındırma çalışmalarıdır. Benlik strese yol açar, hastalıklara yol açar, mutsuzluk sebebidir. Herkeste bir surat asıklığı var. Siyasette surat asıklığı, evde surat asıklığı, iş yerlerinde acayip bir ciddiyet var insanlarda. Niye? Abi kalpleri tatmin değil ki adamlar. Kalpler ancak Allah manalarıyla tatmin olur. Bir araya geliyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz. Allah kelamı geçmiyor. Hobi gibi dinle ilgileniyoruz. Onun dışında günümüzün çoğu dünyalık işler. Hırsımızın esiri olmuşuz. Para hırsı, ev bark hırsı, daha iyi yerlere gelmek, çoluk çocuğumuza mal mülk biriktirmek. Kimse çocuğuma ilim miras bırakayım, sonsuzluğu, ölüm ötesi yaşam bilincini kazandırayım, ahiretini kurtarayım derdinde değil. Sabah kalkıyoruz, akşama kadar kafamız boş işlerle meşgul. Ne kadar bizi ilgilendirmeyen faydasız iş var, hep onlarla meşgulüz. Lütfen bir an önce aklımızı başımıza alalım. O korkunç günde anne, baba, dost, akraba hiç kimsenin size faydası olmayacak. Herkes kendi derdine düşecek. Burada dost olanlar orada birbirlerini ayağının altına alıp ezmek isteyecekler. Ayet bunlar hep. Fussilet suresinin 29. ayetini açın bakın. Orada bazı insanlar diyor ki, ey Rabbimiz, cinlerden ve insanlardan bizi saptıran o ikiliyi bize göster de onları ayaklarımızın altına alıp ezelim, aşağılık olsunlar diyor. Düşünün, bazı insanlar o korkunç, o dehşetli günü gördükleri zaman kendilerini saptıran insanları ayaklarının altına alıp ezmek isteyecekler. Allah bizleri bu duruma düşürmesin. Yarın öbür alemde nereden dost oldum, nereden sevdim, nereden tanıdım diyeceğimiz insanları bizden uzak eylesin. Yaşamımızdan sorumluyuz arkadaşlar. İnsan olarak dünyaya geldik. En şerefli mahlukat olup akıl, şuur ve iman ile diğer canlılardan çok ayrı tutulduk. Bunu değerlendirebilirsek eğer meleklerin de üstüne çıkarız ama değerlendiremezsek hayvandan da aşağı bir duruma düşürebiliriz. Ayette de geçiyor. Onlar hayvandırdır, onlar hayvanlardır. Hayır, hayır, hayvandan daha da aşağılardır diyor.
Her şeyi boş verip günümüzü gün edeyim diyemezsiniz. Çünkü bu hayat bir daha geri gelmeyecek. Bu dünyada yapmadıklarınızı bir daha yapma, telafi etme şansınız yok. Dini araştırın, gerçekleri araştırın. Eğer bunları boş verirseniz işin sonunda büyük sıkıntılar yaşayacaksınız. Telafi edemeyeceğiniz pişmanlıklar yaşayacaksınız. Ne olur kendinize acıyın. Ahiretinizle kumar oynamayın. Allah bizlere pişmanlıksız bir gelecek nasip etsin. Dünya rüyasından dünyadayken uyanmak nasip olsun. Eninde sonunda uyanacağız. Gerçekleri fark edeceğiz ama çok geç olabilir. Herkes Allah'a dönecek ama önemli olan nuru üzere dönmek, cennet üzere dönmektir. Eyvallah dostlar, kendinize iyi bakın. Hem bedeninizi hem ruhunuzu güçlü tutun. Beden de çok önemli. Bedenine, beynine ne kadar iyi bakarsan ruhunu o kadar tatmin edersin. Çünkü ruh bu beden toprağında yetişiyor. Beyin hayattaki Allah'ın en büyük mucizesidir ve insana verilen en büyük nimettir. Beynine iyi bakacaksın. Beyne zararlı olan sigara, içki, nargile gibi alışkanlıklardan uzak duralım. Hem tasavvuf konuşuyorsun hem sigara, nargile içiyorsun. Ya bu neye benzer biliyor musunuz? Bir yandan doldurup bir yandan boşaltıyorsun yani. Beden de çok önemli bakın. Bedenimize doğal, organik gıdaları alalım. Paketik ürünlerden, GDO'lu besinlerden, katkılı gıdalardan uzak duralım. Gereği kadar yiyeceksin, gereği kadar içeceksin, gereği kadar cinsel ilişkiye gireceksin. Ama yaşam amacın bu olmayacak. Din sana her şeyi yasaklamıyor ki. Belli şeylerden yeme imkanı tanımış din sana. İçme imkanı tanımış. Cinsel arzunu tatmin edesin diye evlenme imkanı vermiş. Dolayısıyla İslamiyet çok kolaydır. Sadece biraz gayret etmek, biraz sevmek, heveslenmek lazım. Allah her şeyi kolaylaştırdım diyor. Allah güzel nimetleri sadece günahkarlar tatsın diye yaratmadı ki. Allah verdiği nimeti kulunun üzerinde görmeyi sever diyor. Bir Müslüman da zengin olabilir, varlıklı olabilir. Önemli olan bunların seni Allah'tan perdelememesi. Malın malı olmayacaksın. Kalben dünyayı terk edeceksin. Yoksa kimse sana dünyayı yaşama demiyor ki. Müslüman çalışacak, rızkını arayacak ama kalbinde Allah'tan gayrına yer vermeyecek. Bu sohbeti de burada sırlayalım dostlar. Bu sohbetler inşallah şifa olsun, faydalı olsun. Hoşça kalın, huzur ve iman üzere kalın dostlar.